Üçüncü gece seyrimiz ve Mora Yarımadası'nın güneyindeyiz. Kıyıya bir, biraz yakın gitmeye karar verdik çünkü açıkta biraz hava yağmurlu. Burada daha açık gözüküyordu. Buraya geldik. Burada da ara sıra yağmur veriyor ama dışarıdaki kadar değil. Hemen iskele bordamda bir fener görüyoruz şu anda. Ee, yağmurdan dolayı tam ne olduğunu kestiremedik. Biraz da uzun süresi. yirmi saniyede iki çakar gibi. Tam emin olamadığımız için hemen el pusulamızla bir teyit operasyonu yaptık. El pusulamızla fenere olan kerterizimize baktığımızda on altı derece okuduk. Şimdi bunu telefonumuzda, Navionics'imizde teyit edeceğiz ve gördüğümüz fener gerçekten o mu diye anlamaya çalışacağız. Şöyle geliyoruz Navionics'e. Tabii Navionics'te okuduğumuz değerler true değerler olduğu için el pusulamızdaki on altı dereceye bu bulunduğum bölgedeki beş derecelik manyetik sapmayı eklemem gerekiyor. Bu da yirmi bir derece yapıyor. Hemen şöyle pergelime tıkladığımda bir ucunu teknenin üstüne getirdim. Diğer ucunu buradaki fenere getirdiğimde şöyle yirmi derece okuyorum. Tabii o esnada ilerlediğimiz için bir iki derece değişiklik gösteriyor. Ama gördüğümüz fener bu. Üstüne tıkladığımızda yirmi saniyede iki flaşör olduğunu ve yirmi iki milden gözüktüğünü görüyorum. Demek ki doğru fenere bakıyoruz. Şimdi ileride bir de şu Kitira Adası'nın feneri var. Birazdan da pruvamda bunu görmem gerekecek. Bu da yirmi milden gözüken bir fener. O yüzden hemen pergelimi alıp bu sefer fenerden yirmi mil açarsam Şöyle yapalım. on dört, on beş, on altı, yirmi mile getirdiğimde, yani diyoruz ki ben şu hatta geldiğimde bu feneri artık görebiliyor olmam lazım açık hava koşullarında. İstersek tam buraya bir işaret koyarak kendimize hatırlatma yapabiliriz. Böylelikle fenerleri daha güvenli ve tedbirli bir şekilde takip etmiş oluyoruz. Çünkü trafiği bir bol bir bölgedeyiz. O yüzden önden bu fenerlerin hangilerinin olduğunu kestirmek diğer fenerlerle ya da şehir ışıklarıyla karıştırmamak için önemli.
Yok.
Ne yiyoruz bugün?
Bugün e, kahvaltı. <laughs>
Tamam da ne kahvaltısı ya?
Korsingen. <laughs>
Korsan kahvaltısı.
Korsingen.
Ay. Abi bir çekilsene.
Oh, of. İyi misiniz? Ne oldu lan? Öpücük atayım ben kafayı vurdum.
Vay vay vay. Aa, şurası Santorini mi?
He, Santorini.
<laughs> Ben kaç saat uyudum ya? <laughs> O ne Murat abi?
Bu sürpriz.
Hayda.
Ya.
Direkt Tom ve Jerry.
Tom ve Jerry şekli.
Peynir.
<laughs>
Hakikaten ha. O kadar konserve aldık, hiç gerek kalmadı. Deli gibi yemek yiyoruz.
Can boğazdan gelir.
Oğlum gariban teknesi bu. Ne konservesi?
Balık mı Orhan abi? Ha?
Yok bir şey.
Hayda. Bir de cırcır duyunca heyecanlandım. Korktum ama.
Güneş çıktı. Balık tipler gelmez artık.
O da doğru.
Oh. Murat abi suyundan da koy. Oh, güneş de doğuyor. Şuraya bak ya. Böyle bir güzellik var mı? Şimdi motor açık olsa az önceki gibi gır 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 başında devamlı konuşan birisi gibi şimdi mis gibi oldu.
Ezgi,
İyi ki doğdun Ezgi.
Ezgi, doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> Bir dakika. Hadi rüzgardan önce sen söndür.
Tamam.
Tuttun mu dileğini?
Hayır, daha tutmadım, bir dakika.
Tut. Tamam.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Tebrik ederim.
Şa- şaştım pastası.
Denizde ikinci doğum günün oldu değil mi?
Evet.
Geçen sene de Çeşme'de mi kutlamıştın?
Çeşme'de yarıştaydık, evet.
Bütün sene
Dom, Dom Perignon da
Ya açacağım Allah Allah. Abi kaç.
hoppa.
Oha!
Oba!
Oha!
ya te- tekneye şampanya dökmeseydiniz iyiydi ya.
O poz.
Çok iyi.
Poseidon'un hakkını verelim.
Evet, şimdi yazarlar.
Evet.
Poseidon'un hakkını Poseidon'a verelim.
Evet.
Poseidon değil o. Neptün.
Hey!
Hakkını vermezsen gagalar seni.
Görürsün gününü.
Ekvator geçilirken Neptün'e diye dökülmüş.
Ama Ekvator'da o bile <laughs> zaten e, Ege, Ege'ye ramak kalmış.
Hadi çatal getiremez.
Neptün Roma, Poseidon Yunan şeyi. Gerçi Yunan'da olduğu için evet Yunan. Evet, bir gece seyrinin daha sonuna geldik. Yine muhteşem bir gün doğumuyla güne başlıyoruz. Yolun da sonuna yaklaştık sayılır. yüz yirmi mil kadar bir yolumuz kaldı. Tilos Adası'nın batısındayız şu anda ve büyük kısmını haliyle bitirmiş olduk. Bizim için çok keyifli, son derece verimli bir seyirdi. Çünkü e, rüzgar hep kolayımıza esti, dalga yönü çok iyiydi, şiddeti otuz otuz beşi geçmedi hiçbir zaman. Çok az yağmur yedik. E, ben Ege'nin ve Akdeniz'in bu kadar Verimli olduğu bir dönemi hatırlamıyorum. En azından böyle uzun bir geçişte e, hiçbir fırtınaya denk gelmemek, yağmura denk gelmemek bizim için büyük şans. O yüzden çok keyifli bir seyirdi. Bol bol yemek yedik. Bir sürü konserveler, konserveler almıştık. E, zorlanırsak yemek yapmakta diye ama neredeyse hiçbirine ihtiyaç duymadık. Ve bu koşullar için yani geniş apaz, ortalama rüzgar hızı yirmi knot, dalga boyu iki metreyi geçmedi. Bu koşullar için son derece verimli bir performans gösterdi. Bir Dufour dört yüz yirmi, pardon beş yüz yirmi beşteyiz biliyorsunuz ki. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dört ya da iki bin on beş modeli olması lazım. Ee, çok konforlu bir seyir yaşattı bize. Aynı şeyi dar açılar için söyleyebilir miydim bilmiyorum. Yani Orsa'ya da darapaz gitmek zorunda kalsaydık belli bir müddet bu kadar rahat olur muyduk bilmiyorum. Çünkü kısa salma opsiyonuyla satın alınmış tekne. Dümen palası da biraz kısa. Zaten bunu hissediyorduk. Görmemiştim dümen palasını ama e, kısa olduğunu özellikle dalga boyu arttığında ve sağanaklı durumlarda biraz hissediyorduk. Manevra kabiliyetimiz zayıflıyor ve gereğinden fazla çevirmemize rağmen manevrayı alışı teknenin e, süresi artıyordu. E, bu okey, bir yere kadar kabul edilebilir ama kısa salma olması tabii ki dar açılarda bizim için büyük dezavantaj olurdu. Özellikle havanın sertleştiği durumlarda. Ee, burada biz genelde bir tekne satın alırken ya da tavsiyede bulunurken uzun salma opsiyonunu her zaman tavsiye ediyoruz. Kısa salmayı yüzde doksan hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Kısa salma almasının sebebi genelde insanların daha sığ sularda seyir edebilmek adına böyle bir opsiyon sunuyor firmalar. Ama Türkiye'de özellikle Güney Ege bölgesinde ee, zaten böyle bir şeye ihtiyaç yok. Gittiğimiz tesislerin yüzde doksanında üç metre dört metre derinlik iskelelerde zaten bulunuyor. Karayipler'de seyrediyor olsaydık, Maldivler'de seyrediyor olsaydık evet böyle bir opsiyonu değerlendirebilirdik ama bulunduğumuz coğrafyada zaten çok güzel bir coğrafyada seyir yapıyoruz. Buna çok ihtiyaç yok. Çünkü salmanın uzunluğu bizim seyir konforumuzu ve seyir hızımızı belirleyen en önemli, önemli faktörlerden bir tanesi. Ee, ne oluyor uzun salma olduğunda? Bir kere teknenizin rüzgar altına kayma etkisi, leeway dediğimiz kayma etkisini azaltmış oluyorsunuz. Heeling momentini yani yatma etkisini azaltmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bunların ikisini engellediğinizde teknenin rüzgara karşı gidebilme kabiliyeti artıyor açısal olarak. Aynı zamanda dalga salınımı arttığı için daha konforlu, yani hem kendiniz hem mürettebatınız için, dümen başında sizin için daha konforlu bir seyir yaşamış oluyoruz. E, zaten yeni dizayn teknelerde biliyorsunuz ki artık yaşam, yaşam alanlarını genişletmek için tekneler son derece genişlemeye başladı. E, bu genişlemenin karşılığında tabii ki o eski incelerek e, aşağıya doğru salmaya doğru uzanan ve dalga salınımı çok kuvvetli, konforlu olan tekneler maalesef ki artık yok. Teknelerin altları artık çok daha düz. Dolayısıyla dalgalardan çok daha sert iniyorlar. Dalgaları kesip yararak ilerlemeleri çok daha zor oluyor. Zaten bundan feragat ediyoruz bu dizaynlarda. E bir de salmayı kısaltırsak Seyir konforumuzu, seyir hızımızı da kaybetmiş oluyoruz. Burada hızdan kastımız tabii ki bir teknenin on beş yirmi knotlara ulaşmasından bahsetmiyorum. Normal altı yedi knot ortalama seyir hızından bahsediyorum. Biz bu ortalamaları yakaladığımızda dediğim gibi seyir konforumuz arttığı gibi dümen kontrolümüz de artıyor. Dolayısıyla bir e, konfor unsuru olarak konuşsak da, pardon performans unsuru olarak konuşsak da uzun salma opsiyonu aslında bir konfor unsuru olarak da karşımıza çıkıyor. Buradaki konfor tabii ki seyir konforundan bahsediyorum. Durduğu yerdeki konfordan bahsetmiyorum. Ee, bunun dışında teknede yaşadığımız ufak tefek arızalar, çok minimal arızalar. Her teknede, her markada başımıza gelebilecek şeyler. Her yaşta teknede başımıza gelebilecek şeyler. Sıfır tekne aldığınızda bile, ilk transferinde bile bir sürü problemle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bunlar çok minör şeyler. Ben hiçbir seyir hatırlamıyorum ki sıfır problemsiz ya da sıfır arızasız geçsin. Bunlar hep başımıza geliyor. Ama zaten önemli olan bunları sakin bir şekilde karşılayıp hızlı bir şekilde çözüp yolunuza devam etmek. Bizi asıl götüren şey teknenin kendisi. Yapısal bir arıza olmadığı sürece, armamızda bir arıza olmadığı sürece, yelken donanımımızda bir arıza olmadığı sürece diğer elektronik aletler, mekanik aletler bizim sadece yardımcılarımız. Otopilot, chart plotter, A I S bunlar tabii ki çok güzel, e, teknede bulundurulması gereken şeyler ama bir önceki videoda da bahsettiğimiz gibi bunlara yüzde yüz bağımlı olarak hiçbir zaman seyir yapmaya alışmamamız gerekiyor. Teknedeki nihai kaptanlar, nihai navigatörler bizleriz. Dolayısıyla bu cihazlara sadece kararsız kaldığımızda ya da belli bir objeyi, bir gemiyi ya da başka bir şeyi göremediğimizde çok net yardımcı olarak başvuruyoruz. Onun dışındaki bütün kontroller ve gözlemler bizim tarafımızdan yapılmak zorunda. Buna alıştığımız zaman, kendimizi buna adapte ettiğimiz zaman bu cihazları kaybettiğinizde sizi yolunuzdan hiçbir şey alıkoyamıyor. Çünkü zaten çok eski bir metodla seyahat ediyoruz. Yani yelken dediğimiz şey binlerce senedir dünya tarihinde belki de en eski seyahat metodlarından birisi. Şu anda da onu hep söylüyorum. Evet, çok keyifli bir şey yapıyoruz ama bir at arabası hızında <laughs> seyrediyoruz iki bin yirmi bir yılında. Ama doğanın gücüyle gidiyoruz. Bu tabii ki apayrı bir hissiyat. Ama demeye çalıştığım şey, tekneyi götüren şeyler zaten binlerce senedir, e, bizim hizmetimizde mevcut. Tekne zaten gidebiliyor. Elektronik cihazlar bizlerin yardımcıları. Bunlara hiçbir zaman yüzde yüz kendimizi kaptırmıyoruz. Şimdi çok kısa bir yolumuz kaldı. E, hava da çok güzel. Bu fırtınaların hepsi bizim önümüzde bitti. O yüzden e, geri kalan yolumuzda da herhangi bir problemle karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Marmaris'e gidip gümrük girişimizi yapacağız ve seyahatimizi mutlu bir şekilde burada sonlandıracağız. Şimdi ben nöbetimi bitirdiğim için gidip biraz dinleneceğim. Sonra tekrar görüşürüz.
Evet. Al abi ıskotanı oraya.
Bandar bende zaten değil mi?
Dola vince iki tur. Evet, rüzgar hızı on knotlara çıktı. Tam da geniş apazdan hemen balonumuzu hazırladık. Ve hazır gibiyiz. Şimdi Murat abi sen istiyorsan direkt dibinde ol.
Ben basayım ya.
Sen mi basacaksın? Tamam.
Murat abi ben basabilir miyim?
Okey, Ezgin basacakmış.
Çok özledim balon basmayı.
Onu bırakabilirsin Murat abi. Balon açılır açılmaz da Orhan abi buradan asılıyoruz. Yani sen o ucun geldiğini gördükçe çekebilirsin.
Ben hangini alıyorum?
O kırmızı abi balon mandarı. İstiyorsan vince dola iki tur.
Aynen.
Hazır olsun. Ezgin biraz boşuna alabilirsin.
Değil mi? Dur Murat abi.
Tamam.
Bir dakika. Basalım mı?
Bas.
Çekeyim ben de.
Dur daha değil abi, bekle. Tepede mi?
Murat abi boşuna al diyecektim de daha gelir çünkü.
Ezgi'm sen istersen git. Furling'i oradan oturup elinle çek.
Kopyaladın mı?
Ben de Cenova'yı salayım.
Tamam. Yok Murat abi sen devam et.
Otur orada yere. Otur çek. Aynen. Boş zaten. Zor mu geliyor Ezgi'm?
Hayır. <laughs>
Zor geliyorsa söyle, yardım edelim.
Hayır gelmiyor.
Dalga geçme lan kızla. <laughs>
Dalga geçmiyorum canım. Motive ediyorum.
Pardon, videoda mıyız?
Evet, bravo. Güzel. Şimdi Orhan abi, balonun bütün olayı sal, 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 sal. Salabildiğin kadar salıyorsun ama kontrollü, yavaş, yavaş, yavaş. Şimdi ön yakasına bakıyoruz. Ön yakası hafif hafif katlanmaya başlayana kadar salıyorsun. Ve benim buradan ön yakayı baş istralyanın orada görmem lazım. Sal. Tam geniş apaz gidiyoruz çünkü. Sal, devam. Ana yelken arabasını ortaya alalım. O yukarıda kalmış. Şuradan da ıskotayı salıyoruz. Rotamıza bakıyorum. Oo, tam da hedef. Cillop. Sürat şu anda altı buçuk. Tam da bunu planlamıştık. Tilos'un kuzeyinden geçeriz. Tam geniş apaz hedefe ilerleriz diye. Cuk oturdu. Rüzgar sekiz knot. dokuz, dokuz buçuk daha doğrusu. Hızımız altı buçuk. Ve bedava. Nefis.
Daha yeni başladık.
Oo, süper.
Sen çok seksi.
Vay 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 vay. Muhteşem. Normal şartlarda bu havada motor yapıyor olmamız gerekir ama güzel bir asimetrik balonunuz varsa buna da ihtiyaç yok.
Değişiyor değişiyor ben. Ben çok da denedim, oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim.
Hey yavrum hey.
Oho! Hop. Vay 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 vay. Hadi.
Oo, hem de sürü gelmiş.
Vay.
Oo.
Tolga tam büyük Ege Yunusu ha.
Oo.
Oho!
Ay maşallah.
Ya.
Oh. Tamam, yavaş geldik, gittiler. Gitti gitti.